Selamun Aleyküm, ben Akif ve Reaction Chamber'da hoş geldiniz. Bugün daha çok güzel bir video tepki vereceğiz. Bu video tekrardan yani drone ile ilgili bir videodur. SİHA, AKINCI SİHA ilk yani bir yıl evvel yani teslim edildi ve çok güçlü bir drone'dir. Daha başka dronelardan çok güçlü bir drone. Tabii ki Kızılelma'dan güçlü değil ama büyük ve daha çok silah alabilecek kadar güçlü bir drone'dur. AKINCI SİHA yani 2-3 gün ya da 4 gün evvel yeni bir bomba, yeni bir füze test yapıldı ve AKINCI onu ateş yaptı. Bunun test ateş yani ateş testi video izleyeceğiz, bakacağız yani nasıl yaptı, güzel mi? Yani gösterdiğin hedeflere ulaştı mı, ulaşmadı mı, her şey göreceğiz. Ve tabii ki her yani haber, her 2-3 gün sonra geldiğimiz haber Türkiye daha çok güçlü olduğunu ispat ediliyor. Yani füzeler, sonra roketler, dronlar, uçaklar, motorlar, araçlar, arabalar. Maşallah maşallah. Yani bir andan öyle 20 yıl evvel başladınız da 20 yıl için bu kadar çalıştınız ki 20 yıldan çok fazla zamanın şeyler az zamanda yaptınız. Yani hiçbir şey olmadığını zaman 20 yıl evvel hiçbir şey yoktu. Dronelar yoktu, kendi uçak yoktu, kendi helikopter yoktu. Hiçbir şey yoktu yani infrastructure göre metrolar çok azdı ama şimdi yani biz görüyoruz ki her şey çok güzel oldu. Gideriz bu videoya tepki veririz ve görürüz ki nasıl test yaptı. Ve başlıyoruz. AKINCI. Tamam. İmzalar mı attılar? Yani yeni füze olduğun yüzünden yani bunu yapan insanlar ya da misafirler imza etti değil mi? <laughs> Ne güzel ya. Ya bunun museum'da olmak lazım ya. Siz bundan ateş yapacaksınız. Wow. Tamam. Nereye gidiyor? Ha tamam. KGK SİHA. Ya, imzalar ve öyle şeyler yaptılar. <laughs> Ne güzel. Tamam. Bombamış.
Bir, Bismillah, ateş.
Bismillah ateş. Tamam.
Gidiyor, hedefe gidiyor. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Vur şehitler aşkına, vur sen Allah aşkına. Ne güzel. Tebrik ederim ya. Tam isabet. Wow. Wow, güzel ya. Gitti, gitti, gitti. Gösterdiğin hedefe vurdu. Başarılar, tebrik ederim size. Her gün gördüğümüz gibi bugün de yeni bir şey gördük. Yeni bir bomba gördük. Siz yaptınız, test yaptınız, başarılı oldunuz. Bunu kullanabiliyorsunuz artık. Terörist mücadeleyle eğer Allah korusun bir savaş çekerse bunun o zamanlarda, yani Türkiye tam olarak o kadar güçlüdür ki sadece Türkiye değil, kendi daha çok kardeş ülkelere de korumak kadar güçlü oldu şimdi. Bu kadar şeyler sadece Türkiye korumak için olamaz. Azerbaycan, Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Turan ülkeleri. Tabii ki eğer kabul ederseniz, tabii ki biz de istiyorsunuz. Bizim çok daha evvel bir Cumhurbaşkanı dediğimiz gibi Pakistan, Türkiye altında çalışacak, sorun değil. Yani biz sizinle oluruz. Turan olursa, Pakistan'da olursa, yani güçlü bir Türkiye, güçlü bir Pakistan birlikte çalışırsa daha çok güzel bir şeyler yapabiliriz. Tebrik ederim size yeniden. İnşallah çok yakında motorlar ve Kızılelma gerçek test yapılacak. Daha çok, çok şeyler olacak inşallah ve bunun için sizi tebrik ederim. Ben de çok mutlu oluyorum. Yani biz Pakistan'da otururken öyle arkadaşlarla sohbet ederken söylüyoruz ya, Türkiye bugün bu füze yaptı, bu roket yaptı, bu araç yaptı. İnanın bana, benim arkadaşlarım o kadar seviyor ki, o kadar seviyor, gülüyor ki ya maşallah, tebrik ederim onlara, yani helal olsun ki böyle böyle şeyler yapıyor. Allah onların gücüne güç katsın, daha güçlü olsun, Allah onlara yardım etsin, yar ve yardımcımız olsun söylüyor. Siz de, yani sizler onlardan selam söylüyorum. Sevgiler, saygılar var. İnşallah daha çok güzel bir video tepki vereceğiz. O güne kadar selamun aleyküm, Allah hafiz.